Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle evde vlog çekmeyi planlıyorum. E, nedenini bilmiyorum. Sıkıldım biraz ve de ilk online ders deneyimimi sizinle paylaşmak <laughs> istiyorum. Şöyle ki ben hiç derse girmedim. Bugün günlerden on dokuz Ekim. Ee, okul açılalı iki hafta falan oldu sanırım. Üçüncü haftadayız. Ve geçen dönem de online'dı biliyorsunuz ki. Ama ben geçen dönemde hiç derse girmedim. Bir kere bile girmedim. Zoom'u yeni indirdim. Az önce indirdim. Ama yine de devam zorunluluğu olmadığı için çoğu dersimizde, çoğu hocamız bunu önemsemediği için e, sınavlarla geçtim. Bu sene de öyle olur diye <laughs> umuyordum ki e, bazı hocalar ödev verene kadar. Ben de ödevler hakkında bilgi alayım. En azından şu şeyi kırayım dedim. Hani online dersi bir deneyimle falan, hani yoksa ne anlamı var <laughs> bu şey pandemi sürecinin falan. Onun için arkadaşlarımı da örgütledim biraz. Ee, bugün derse gireceğim. Heyecanlıyım. Büyük ihtimal görüntülü olmaz diye düşünüyorum. Ee, birazdan arkadaşlarımı arayacağım. İşte bu benim için tatlı bir şey. Çünkü normal şartlarda da derse girmeden önce hep onları ben uyandırırdım arayıp. Uzaktan bile olsa onları derse uyandırmayı özledim.
İşte ses işiyle uğraşması, uğraştığı zaman onu yazabilirsiniz. Ama bunlar illa ki hani, e, çalışan insanlar ve yaptığınız yapıma
Evet, ilk dersim bitmiş bulunmakta. Bu dersin adı yapım yönetimde. Ee, önemli bir ders bölüm için. Çok önemli bir ders hem de. Hatta hoca final yerine geçmesi için bize kısa film ödevi verdi. Belgeselde olur falan dedi. Onun hakkında bilgilendirme yaptı bu derste zaten. Grup ödevi olacak ama yine de zor gibi. <laughs> Allah'tan sevdiğim insanlarla aynı gruptayım yine. Yani grupları kendimiz oluşturduk çünkü. Online olsa bile hani böyle sınıftakilerin adını görmek bile bana bir garip hissettirdi. Allah'tan hoca kamera açtırmadı. Mikrofon falan da açmamızı şart koymadı. <laughs> O iyi oldu. Şimdi saat ikide e, Türk sineması var. Türk sineması benim çok merak ettiğim ve keşke yüz yüze e, işleseydim dediğim bir dersti. Nasip değilmiş. <laughs> E, o derse girmek istiyorum. İşleyecek mi hiçbir fikrim yok ama işte gireceğim bakalım. Öyle gün içinde görüşmek üzere. Saat ikideki dersimi beklerken neler yapıyorum? Ee, bu sıralar deli gibi Lil Zey dinliyorum. <laughs> Ama hani o kadar çok dinliyorum ki. Çok fazla dinliyorum. Ya karantinayı nasıl geçiriyorum biliyor musunuz? Aslında karantinanın karantinasının kalma, kalmadı. Çünkü herkes her yerde yani. Her yer açık. Hatta yakında okullar da açılır yüksek ihtimal ikinci dönem. Evde olduğum süreçte ben sadece film izliyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum ama çok iyi filmler izliyorum. Hatta e, kanalı da biraz buna yönlendirmek çok istedim. Ama film videolarının kurguları çok daha zor oluyor. Ve ben kurgu yapmaktan nefret ediyorum. Yani Bu yüzden üşeniyorum diyebilirim. Gördüğünüz üzere ki <laughs> akşam oldu. <laughs> Ee, ne yaptım? Teyzemler geldi, onları ağırladık falan. İşte sohbet, muhabbet, kahve, dedikodu. <laughs> Başka? Sonra bakkala gittim. Patates kızarttım ben. <laughs> Bunları çekmedim. Çünkü eğlenceli olmazdı. Sonra film izledim. Texas Katliamı'nı izledim. Bu yetmişlerde çıkan, ilk çıkan versiyonunu izledim. Çünkü geçenlerde Mubi'ye geldi. Benim hiç aklımda yoktu Texas Katliamı'nı izlemek ama hani Mubi'de izlerken şey oluyor. Ee, otuz gün sonra belki silinir korkusuyla hiç aklında olmayan şeyleri bile izliyorsun. O yüzden e, sizi izlemeye daha çok teşvik ediyor. Şu an aşırı reklam yapıyor gibiyim ama Mubi'nin bana sponsor olacağı <laughs> falan da yok. Ee, şey sizinle paylaşmak istiyorum. Mubi öncesinde sinema öğrencilerine bedavaydı. Fakat artık e, sinema okulları sekmesinden tüm üniversite öğrencilerine bedavaymış diye gördüm. Edu mailinizle giriş yapabiliyorsunuz. Bence bu harika çünkü hani ben bayağıdır kullanıyorum. E, altı yedi aydır Mubi kullanıyorum ve hiç para ödemedim şimdiye kadar. Ve bayağı da kaliteli filmler izliyorsunuz. Bence bir göz atın derim. Ee, onun dışında bence beni şey yapsanıza, Let-, Letterboxd'dan takip edin beni. Çünkü orayı Instagram'dan fazla kullanıyorum. <laughs> Gerçekten böyle filmleri puanlayıp e, onlar hakkında yorum yapabildiğiniz, insanlarla takipleşebildiğiniz bir uygulama. Alta zaten kendi profilimin linkini bırakırım. Ben orada çok eğleniyorum. Gerçekten çok eğleniyorum orada. Birkaç tane de arkadaş edindim falan. Öyle. Bence siz de bir uğrayın eğer böyle çok fazla film izlemeyi seviyorsanız. Günün geri kalanında ne yapmayı planlıyorum? Ee, bir tane film izlesem mi? Film izleyebilirim. Onun dışında geçenlerde Europe'yi izledim. Yani son zamanlarda izlediğim ve çok beğendiğim bir dizi oldu. Hani tipik ergen dizisi ama bunun iyisini düşünün. Gerçekten her şey, renk paleti, makyajlar, onun dışında e, gerçekten çok hassas toplumsal mesajları var. Hatta o konuda hani kesinlikle problemsiz diyebilirim. Çok özgürlükçü ve realist bir dizi olduğunu düşünüyorum. Şu sıralar izleyecek dizi arıyorum. Crazy Ex-Girlfriend'e devam ederim yüksek ihtimal. O benim iki senedir falan bitirmeden yavaş yavaş izlediğim bir dizi. Ama belki film izlerim. Akşama da makyaj yapıp odamda dans edebilirim. Senin videoya çekiyorum.
Niye?
Vlog çekeceğim.
Ne bu? Bu badana boyalım mı?
Evet. Kendini icat çıkarıyorsun.
İcat çıkartma videosu.
Evet. Ama şey, dolaplara uygun olacak.
Evet, o yüzden boyuyorum. İnşallah boyam yeter.
Bence yetmez. Küçücük de zor bu.
Asena gitsene.
Niye? <laughs> Gerçekçiyim diye mi?
Yok bu çok uzun sürecek. Yok boya yetmeyecek.
Şeyle boyasana, fırçayla. Hı hı.
Ruloyla mı? Ruloyla kenarları falan küçük yerleri boyayamam.
Sen iyisini bilirsin usta.
Herhalde.
Hoşça kal.
Yine gel.
Baba sen ne yapıyorsun?
Sana ne? Ben niye izinsiz çekiyorsun?
Baba seni çekebilir miyim?
Çekemezsin. Ben devlet memuruyum.
Özür dilerim. E, cezası ne kadar?
He. Altı aydan başlar.
Valla. Al. Kelepçele beni. <laughs> Arkadaşlar siz biraz anlamışsınızdır. Ben e, kitap videosu çekmekten biraz sıkıldım. <laughs> E, ve arkadaşlarımla gerçekten böyle oturup dışarıda video çekmekten o kadar nefret ediyorum ki ve bence anın kesinlikle içine eden ve e, samimiyetsiz gözüken bir şey. Hani tabii ki her e, arkadaş grubu vlogu için söylemiyorum. Çünkü benim arkadaş grubumda güzel olmuyor. Çünkü ben e, kamera varken <laughs> arkadaşlarımın yanında aşırı utanıyorum. <laughs> O yüzden hani hiçbir zaman yüzde yüz samimi bir şey çıkmıyor ortaya. Ee, onun dışında evde böyle videolar yapabiliriz diye düşündüm. Hani e, aklıma bir şeyler gelmedi. <laughs> Sizden yardım istiyorum. Öyle ev dahilinde, ev imkanları içerisinde ya da dışarısı da olabilir, o kadar şartlamayayım. Bana video önerileri yapın. Ve de çoğu e, videomda bahsettiğim gibi bazı terapi yöntemlerim var. <laughs> e, ne yapıyorum? Makyaj yapıp dans ediyorum. Bunu çok görmek ister misiniz? Bilmiyorum. <laughs> e, şey kıyafet deniyorum. Kıyafet deniyorum ve kendi kendime defile yapıyorum ev içerisinde. Bazen kız arkadaşlarıma atıyorum. Onlar övüyor, ben mutlu oluyorum. Böyle sadece ego tatminiyle ilgili saçma bir alışkanlık ama size kendinizi kısa süreliğine iyi hissettiren bir şey. Ama e, bunu şöyle yapabiliriz. Benim çok fazla komik kıyafetim var. Yurttaki kızlar bunu çok iyi bilir. Gerçekten çok fazla var. Onları deneyebilirim sizinle. Ama başka bir videoda. Şu an onun için hiç hazır değilim. Şimdi ben makyaj yapacağım. Ama makyaj yaparken e, şey bir şeylerden bahsedeyim dedim. Ne bahsedeyim diye düşündüm. Sonra aklıma film önermek geldi. E, sonra film önereyim diye düşündüm ama aklıma film gelmedi. Sonra ben de e, son zamanlarda izlediklerime baktım. Son zamanlarda izlediklerim diyorum ama e, üstüne konuşacak bir şeyim olan fazla film yoktu bu izlediklerim arasında. Ben de bayağı aşağılara indim ve şeye baktım. <clears throat> Bir film gördüm orada. I Am Cyborg, But That's Okay diye bir film izlemiştim. Bir Kore filmi bu.
Ya da Çin ya da Japon da olabilir. Kore, Kore. Kore eminim. Hatta Old Boy'un yönetmeni. Bu arada sadece far sür- <laughs> far sürüp e, ruj süreceğim. Çünkü yüzümde biraz makyaj vardı. Sadece aşırı makyajlı gözükmek istiyorum şu an. <laughs> Neyse işte o filmi izlemiştim ve çok, o kadar tatlı bir film ki bence o filmi kesin izleyin. Ve e, rahatça dizi olarak ya da e, sineması yapılmış zaten. Bence yeniden uyarlanmasına gerek yok ama dizi olarak uyarlanabilecek bir yapımda. Şey, akıl hastanesinde geçiyor ve karakterimiz e, kendini cyborg olduğunu sanıyor ve orada aşık oluyor. O kadar tatlı ki Allah. Kız sürekli şey yapıyor. E, pil yalıyor mesela şarj olmak için. Asla yemek yemiyor. Yemek yemediği için hani direnci düşüyor falan. E, ama yemek yemiyor çünkü o robot olduğunu sanıyor. Ve e, büyük annesinin intikamını almak için akıl hastanesindeki hemşireleri falan öldürme planını yapıyor. Aşık olduğu bey de e, akıl hastanesinde hırsız diye böyle şey yapılan kişi. Onun herkes hırsız olduğunu düşünüyor falan. İşte ona diyor ki benim vicdanımı çalar mısın? <laughs> Vicdanımı çal, ben intikam alabileyim diyor. Allah'ım nasıl tatlı bir film. Lütfen izleyin o filmi. Ve böyle filmde pastel tonlar çok sık kullanılıyor. Ee, şey yeşil tonları falan özellikle. O görsel açıdan da çok güzel bir film yani. Mutlaka izlemelisiniz bence ve o kadar çok bilinen bir film değil, o yüzden bahsetmek istedim. Böyle kesinlikle şey, iyi hissettiren filmler olur ya size. Onlardan biriydi. Allah'ım tipe bak, ne kadar korkuncum şu an. Filmi düzeltebilir miyim acaba? Şu an bayağı hani çok korkuncum. Ama pek bir önemi yok gerçekten. Hatta hiçbir önemi yok. En kötü silerim. Canım sıkıldı şu an. Evde var ya kitap okuyup va- verimli e, vakit geçirmek dışında her şeyi yapıyorum, farkındasınız ki. Ha bu arada şey, Texas Katliamı'nı izlediğimden söz ettim ama filmden hiç söz etmedim. Film bence korkunç değildi. Bunu benim söylüyor olmam. Her türlü korku filminden korkan Asena. Yani gram korkmadım filmden. Bir iki saniyede böyle yaptım sadece. Ve tek başına onu yapınca da insan kendini o kadar salak hissediyor ki yani. <laughs> Şey, film belki de eski olduğu için çok korkutmadı. Yüksek ihtimalle o yüzden. Ee, ama gün batımında çekilen sahneleri çok beğendim. Sarışın e, ablanın, sona kalan ablanın oyunculuğu da bence aşırı aşırı iyiydi. Özellikle yemek sahnesine bakı bayıldım filmde. Ee, büyük ihtimal bu arkadaş grubunun e, suikaste uğraması, böyle e, vahşet dolu anlar yaşaması klişesi bu filmden doğdu.
Aa, bence kötü değildi film ama ortalama buldum yani. Çok iyi de gelmedi, çok kötü de gelmedi. Normalde bu tarz filmleri e, tek başıma asla izleyemem ben. Fakat şey oldu hani, eski ya, hani izlersin kafasıyla başladım tam olarak. Korkutmadı da o kadar dediğim gibi. Bakayım, bakayım. Nasıl da çirkin oldu. <clears throat> Üstüne bir de kırmızı ruj süreyim de tamam. <laughs> Bence kırmızı ruj sürmek dünyanın en zor şeyi bu arada. Ve bence dünyanın en zor şeylerinden biri zaten makyaj yaparak konuşmak ya da makyaj yapmanı videoya çekmek. Kırmızı ruj sürerken e, şey bir de benim dudaklarım biraz şey, e, çizgiler çok net değil. Ve yamuk bence dudaklarım. Çizgiler net olmadığı için işte nasıl sürsem yamuk oluyor. <laughs> Daha şey olmadı mı? Ee, annesinin makyaj malzemelerini çalmış ortaokul çocuğu. Çok kötüyüm. Çok çirkin oldum. Hemen siliyorum hemen.
Göstermek istiyorum. Çok zor bir şey ama yapacağım yani.
Biz niye tırstık bu kızdan şu an? Ben bu kızdan şu an tırstım ve itiraz edeceğim edemiyorum mesela, anladın mı?
Ya, ya.
Yaparsın abla diyesim geldi. Tamam. Teşekkürler psikopat. Adın neydi? Ne?
Nesrin.
Az önce Cult izledim. Sonra konuşanları izledim. Yani I Q'mu düşürebilecek her şeyi yaptım. Geçenlerde bilmediğim bir şekilde Algida bana paket yolladı. Bir sürü dondurma, bir de hani oyunlarla ilgili kodlar çıktı. Yavaş yavaş yiyorum hepsi. Şu dünyanın en güzel şeyi. Gerçekten. Buna bakın. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Bu bayağı iyi. Çikolatası çok güzel. Karamelli de. Çok güzel yani. Bu videoyu hoşça kalın demek için açtım. <laughs> Biliyorum çok sıkıcı bir video oldu. Ya bilmiyorum, ben öyle hissediyorum. Herhalde edit falan görmediğim için daha. Hani benim aslında bence samimi oldu. Hani çünkü tam olarak gün içinde bunları yapıyorum. Böyle sıkılıyorum falan. Benim için de konuşacak biri oldu aynı zamanda. Ama siz izlerken keyif alır mısınız onu bilmiyorum. Neyse, yorum olarak yazın bu düşüncelere. Hani, hani sırf beni üzmemek için de şey demeyin hani. Çok eğlenceliydi falan. <laughs> Beni seviyorsanız bile hani şey yapın. Ya o kadar da eğlenceli değildi aslında falan. Değilse öyle deyin yani. Neyse. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.